Herkese merhabalar. Ayşe'nin Lezzet Dünyası YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir tarif ile geldim. Yapımı oldukça kolay ve lezzeti muhteşem bir patates pizza tarifim var. Sizleri daha fazla bekletmeden yapım aşamasına geçelim. Patates pizza için gerekli malzemelerimiz var. Ve 2 adet büyük boy patateslerimizi kabukları ile birlikte yıkadık ve bir peçete yardımıyla kuruttuk arkadaşlar. 1 santim genişliğinde patateslerimizi keselim. Patateslerin büyük olması iç malzemelerinin daha güzel bir şekil alacağı için patateslerin büyük olmasına dikkat edelim. 2 adet patateslerimizi bu şekilde keselim arkadaşlar. Ve daha sonra fırın tepsisine sermiş olduğumuz yağlı kağıdın üzerine alalım. Daha sonra arkadaşlar bir fırça yardımı ile patateslerimizin üzerine sıvı yağ ile fırçalayalım. Hazırlamış olduğum tarif arkadaşlar bütün malzemeleri açıklama bölümüne ekledim. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Aklınıza takılan bir soru olursa yorum kısmından da yazarsanız size oradan yardımcı olmaya çalışırım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar patateslerimizin üzerine çizikler atıyoruz. İçinin daha çabuk pişmesi için. Fırınının en üst katmanında ve en yüksek derecede 15 dakikada pişirdim arkadaşlar. Bu şekilde olması bizim için yeterlidir. Daha sonra bir tatlı kaşığı karışık salça, domates salçası da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir çay kaşığı ketçap vardı. İkisini beraber karıştırdım ve çay kaşığının ucu ile karabiber, pul biberi ve tuzu da ilave ettikten sonra patateslerimizin üzerine eşit miktarda gelsin diye öncelikle bu şekilde ayarlıyoruz. Daha sonra da fırça yardımıyla arkadaşlar patateslerimizin üzerine sürüyoruz. Yaptığım tarif arkadaşlar çok kolay ve bir o kadar da lezzetli. Emin olun yarım saat içerisinde hazır olan bir pizza. Daha sonra rendelemiş olduğumuz kaşar peynirimiz var. Göz kararı patateslerimizin üzerini kaplayacak şekilde hepsini seriyoruz.
Ve daha sonra 4'e bölmüş olduğum sucukları da ekleyelim. Patatesler büyük oldukça arkadaşlar iç malzemesi daha güzel şekil alacaktır. Kullandığımda sucuk arkadaşlar içerisinde yağ miktarı fazla olduğundan dolayı piştikten sonra yağını çok verdi. Ve üzerine de haşlanmış mısırlarımızı ilave edelim. Kalan kaşar peynirleri de tekrar üzerine ekleyelim arkadaşlar. Daha sonra 180 derecelik fırında orta katmanda pişirelim arkadaşlar. Patates pizzalarımız hazır. Görüntüsü muhteşem oldu arkadaşlar. Emin olun yarım saat içerisinde patates pizzalar hazır. Gün masalarında, kahvaltılarınızda ya da akşam yemeğinde bile kullanabilirsiniz bu tarifi. Yapımı çok basit, lezzeti çok güzel oldu. Bir tanesini de şöyle servis tabağına alıp iç dokusunu, patatesin içini göstermek istiyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Böyle bir daha yakından görmenizi istiyorum. İç malzemesi ve patatesle olan bütünü muhteşemdi. Siz videomun son halini izlerken arkadaşlar ben de bir tarifimin daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğendiniz ise beğenmeyi ve yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayın. Ve yeni tariflerde buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.